Minecraft videosu bildiğiniz. Ama bugün bir şeyle karşılaştım. Abi bak burası bayağı bir şey altına almış. Burada galiba katliam olmuş. Bak söyleyeyim size. Bak ben geldiğimde her tarafta hiç köylü yoktu. Her taraf ağla kaplıydı. Her taraf e, şey kopmuştu. Sonra her taraf böyleydi bak. Aynı şununki gibi. Şimdi burayı düzel- düzelteceğiz. Ben de düzeltmeye çalışıyorum. Ama köylüler yok ki. Korkunç bir ses geldi arkamdan. Bir baktım yaratık çıktı. Yani burada köylüleri öldürüyorlar abi. Söyleyeyim size. Tamam. Yine de düzeltelim. Hadi bakalım. Tamam. Şurayı da düzeltelim. Tamam. Burada tamam. Şu evin içine bakalım. Oo. Her yere, her yere, her yer, her yere. Görebiliyor musun ya? Her yere. İçeriye de koydum. Heh, tamam. Şunu düzeltmeme gerek yok. Ama şu çıkıkları şey yapmam lazım. Çıkıklar. Şurayı bağla. Tamam. Abi yere bil, yerde bile ağ var. Abo. Burada ne yaşandı abi? Neyse. Kapatalım şurayı. Şuraya da bir kapı. Kapı. Heh, koyduk. Tamam. Şu evi de düzeltelim. Şuraya koyalım. Niye olmadı? Şunu. Heh. Abi bu ne? Çok korkmaya başladım. Endişelenmeye başladım bak. Şüpheleniyorum.
Ne oldu Mert? Ben gidiyorum.
Yeter ya.
Vallahi yeter. Ya yeter. Abo gece oluyor şimdi. Ne yapacağız? Meşale alalım. Ya abi bak şuna bir şey diyorum bak. Bak yine erkek yaptım, yine kız oluyor. Abi bu ne? Meşale. Heh. Abo oğlum. İçeriye bir mum koyalım. Hiç kimsenin evinde mum yok. Şuna bak. Şuna. Şuna bak şuna. Öyle bir şey yasansa var ya ben yerimden uçarım. Yani abi bu ne? İlk defa görüyorum bu arada. Abi hiçbir yerde mum yok. Hiçbir yerde. Koy şuraya koy. Heh. Koy koy. Koy. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Abi bak az önce ben bir şey yapıyordum. Evleri düzeltirken bir tane köylü ya, şey biri vurmuş gibi. Bir vurdu. Bir köylü. Bir köylüye bir vurdu. Ben vurmadım bak. Ben vurmaz vurmamazken bir vurdu. Bak kendi elimden eminim. Uf. Video çekeyim dedim. Neyse. Bu ev tamamdı herhalde. Evet, bu ev tamamdı. Abo, ne yapacağız biz, ne yapacağız? beş dakika mı? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar tamamladık. Şimdilik tamamladık o köyü. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Şimdi ev nerede? Orada. Arada ses kaynamış bu arada. Arada ses kaynamış. Ee, duyanlar yoruma yazsın ben duydum diye. Arada ses kaynamış. Duyanlar yoruma yazsın duydum ben duydum diye. Ne oldu lan? Heh.
Arkadaşlar e, öbür cuma kuzenlerim gelecek. Eğer onunla video çekmemi istiyorsanız yirmi yedi abone ulaşmamız gerekiyor. Evet. yirmi yedi abone. iki abone daha gerek. Şu ışıkları kapatsam mı ki? Abi bu arada burada ülkelerin bayrakları var. Bak Türkiye, Yunanistan, sonra Rusya, Azerbaycan, İngiltere, Ermenistan. Şunun adını bilmiyorum. Katar, sonra İng- İngiliz, Japonya, Fransa. Şu, şunun ismini bilmiyorum. Şunu da Almanya, Romanya, Polonya mıydı? Polonya galiba. Sonra Bulgaristan, sonra Yemen, bu Yemen herhalde. Sonra İrlanda. İrlanda'ydı herhalde bu. Abi ne çabuk beş dakikada yedi dakika oldu ya. Abi inanamıyorum. Neyse. Yukarıda televizyon var. Evet. Televizyon var. Şu ışıkları bir açalım. Açabilirsek. Şuraya bir tane ışık koyabilir miyiz? Aç. Heh. Şuraya bir tane ışık koyalım. Lamba. Şalter. Aldık. Tamam. Hallettik. Neden ya? Merdiven. Merdiven. Heh. Buydu herhalde, evet bu bu. Tamam. Heh. Şimdi yatağa gidelim de. Bak abi işte o köye gittiğimi gittiğimiz için böyle oluyor ev. Bak bu o köyde bir şeyler var. Tren yolunu kessem mi ki? Tren yolu var çünkü orada. Tren yolunu keseyim ya. Abi baksana, bak geldiğimden beri evde bir şeyler oluyor. Kesin a, a, ikinci katta bir şey olacak. Kesin. Tam bir şey olmadı. Lambadan herhalde. Lamba yok ya, o yüzdendir.
Abi şimdi benim en üst mekana gidelim. En üst mekan. Mekan. Hı. Evet. Burada ülke bayrakları var. Şimdi gidelim. Ben bunu dün yaptım bu arada. Burası hastane. Evet. Hastane. Bakın. Sonra zinciri yaptım. Üst tarafı da şey. Bak. Bakın. İşte bu.